Güneş doğduğuna göre artık savaşma zamanı dostlarım. Bunu kabilem adına çevirmeliyim. Zınk. Hadi lütfen, lütfen, lütfen 1 milyon cash, lütfen 1 milyon cash. 1 milyon cash, 1 milyon cash, 1 milyon cash dostum. Dostum, dostum. Dur, dur artık. Ya, hadi dur artık. 1 milyon cash'te dursana artık. Dostlarım burası resmen kayıp bir şehir gibi. Selamlar dostlarım, bugün Roblox'ta kendi askeri güvenlik karargahımızı oluşturacağız. Çok yavaşsın, çok yavaşsın, bu kadar yavaş olmamalısın. 40 dolarımız birikmiş hemen. Zınk. Şimdi yollara şu an ihtiyacımız yok. Buradan gidip önce bir yağ ekstraktörünü alalım. Ne kadar çok para o kadar çok gelişim. Bu sayede buraya gelen düşmanlarımızın hepsini avlayabiliriz. Hemen koş koş koş. Zınk. Zınk. At dostum, gruba katıl. <laughs> Gruba katılamam şu an. Hemen tüfeğe ihtiyacım var. Gruba katılmayı bekleyemem. Alt duvarlar. Bakalım ne çıkacak. Tamam. Yollar. Zınk. Oha, bayağı büyük bir yere benziyor burası dostlarım. Yukarıda kocaman bir tane uçak var. Umarım o uçak buraya gelip bizi ateş etmez. M4 tüfeği. Bu mükemmel. Bu mükemmel olacak. Alalım bunu hemen. Bir deneme yapalım. Tabancamız. Tüfeğimiz. Oo, <laughs> mükemmel. Bunun herkesi paramparça ederiz dostlarım. Şimdi henüz bir sıkıntımız yok. Hemen 500 dolarımızı alalım. Bunlar çalıştıkça askerimizin gücü güçlenmeye devam edecek. Hatta bir tane daha. Mükemmel, <laughs> mükemmel oldu. Dışarıda daha çok varmış. Tamam, dışarıdakileri de alacağız. Ama şu an bunlar bize çok iyi bir gelir kaynağı sağlıyor. Toplanacak para. Zink. Üst duvarlar. Kurşun geçirmez cam. Mükemmel. Birisi gelirse eğer hemen buraya doğru kaçarız ve buradan onlara saldırabiliriz. Ama acilen yanımıza birilerini almamız lazım. Bizimle savaşacak askerler gerekli. Dostlarım bu arada videoların devamının gelmesi için ve daha çok gelişmemiz için bu videoya 50 like bekliyorum ve izleyen herkes de abone olsun. Ve daha çok güçlenelim. <laughs> Dostum burası bir çeviri. Tamam bakalım bu ne? Allah'ım. Tamam, buradan sadece biz geçebiliyoruz değil mi? Sadece umarım biz geçebiliyoruzdur. Evet. Burada kırmızı bir lazer var. Koş koş koş. Bu çok iyi bir zırh ama sadece birinci seviye ya. Dostlarım şu an gidip savaşmalıyız. Bu silahlarımızı şu an çok güçlü sanıyoruz ama muhtemelen diğer kişiler bizden 10 kat 20 kat daha güçlüler. Aslında şu silaha bakıp ondan sonra gitsek daha iyi olur. Bu aslında o kadar güçlü değilmiş. Sadece yarı otomatik bir Uzi gibi bir şey. Messi <laughs> bir adam öldürmüş. Messi sakin ol, sakin ol. Birazdan yüzleşeceğiz Messi. Merak etme dostum. Yukarı yavaş yavaş çıkalım. Yukarıda birisi bizi avlamasın. Çünkü bayağı yükseliyoruz. Askerlerimiz bize beraber geldiği zaman büyük bir kaos oluşacak dostlarım. Bunu aldığımızda şimdi daha çok para gelecek ve şuna baksanıza ne kadar büyük. Savaş bariyeri. Oha, bunu çok merak ediyorum. Hemen buna bakmam lazım. 6K para. Burada savaşabiliriz. Güneşin doğmasına bakın. Güneş doğduğuna göre artık savaşma zamanı dostlarım. Bunu kabilem adına çevirmeliyim. Zınk. Hadi lütfen, lütfen, lütfen 1 milyon cash, lütfen 1 milyon cash. 1 milyon cash, 1 milyon cash, 1 milyon cash dostum. Dostum, dostum. Dur, dur artık. Ya, hadi dur artık. 1 milyon cash'te dursana artık.
Çok yavaş. Ya <laughs> olamaz. Tamam, en azından cash boost'umuz birazcık hızlandı. Ama 100 milyon cash'imiz olsaydı köşeyi çok fena dönerdik. Dostlarım bence önce bir zırhlara ve silahlara yatırım yapmalıyız. Aslında pasif gelire daha çok yatırım yapmalıyız ama şu an silahları çok merak ediyorum. Bir dakika. Asker üniforması. Almalı mıyım? Almalıyım. Alalım hemen. Oha, mükemmel. Güzel durdu ama siyah olsaydı daha güzel dururdu. Bu çok dikkat çekiyor şu an. 8K isyan kalkanı. Oo dostum bu çok güzel. Bu ne? Birisi bize saldırdığı zaman yapacağımız taktik hemen kalkanımızı çekip sonra silahımızı çekip bam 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 vurmak. Hepsi bu. Ve paramız çok hızlı birikiyor boost'tan dolayı. Sokak lambaları 15K. Dostum sokak lambası 15K veremem tabii ki de. Hemen bir tane araç. Askeri karar over mı? Bir tane daha. Şu an çok merak ediyorum acaba nasıllar? Hemen gel. İkisi de çok iyi ama bu daha iyi. Şu mükemmel olurdu. Umarım yerimizi kaybetmeyiz. Yakalama noktası da neresi? Dostum sakin ol. Yavaş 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 <laughs> biraz yavaşla. Yavaşla biraz. Oha burası hep su. Buradan geçemeyiz. Köprüden geçmemiz lazım. Burası iyice PUBG gibi olmuş. Sudan geçemeyiz, bir arabamız yok olabilir. O yüzden oradan geçmeyeceğim. Bas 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 şimdi bas. Burası şu an bana hiç güven vermiyor. Her an birisi çıkıp ve şu an çok dikkat çekiyoruz. Uçak falan çıkarsa bizi patlatabilir. Ölmemeliyiz. Bu savaşı ölmeden tamamlamalıyız. Dostlarım burası resmen kayıp bir şehir gibi. Artık buradan sonrasını yürüyerek gitmemiz lazım. Yoksa ölebiliriz. Arabamızı güvenli bir yere park etmeliyiz ama. Birisi görürse patlatabilir. Hop zınk. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gelmek üzereyiz. İşte burası. Burayı daha önce görmüştüm dostlarım. Eğer burayı ele geçirirsek bir şeyler olacaktı <laughs> ama ne olacağını bilmiyorum. Ama kesin ya bir para verecek bize fazlasıyla ya da bir güç verecek. Silahımızı çekmeliyiz. Kimse yok deme. Kimse olmasın. Birisi gelirse bam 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 vuracağız. Ne oldu? Dostum ne oldu şu an? Bir şeyler oldu. Aa, bayrak yukarı doğru çıkıyor. <laughs> Ya dostum bu çok dikkat çekici. Tamam yaklaşıyorum. Yavaşça yaklaşacağım. Sakin ol. Umarım kimse gelmez. Aa, neden aşağı iniyorsun? Dostum neden az önce yukarı çıkıyordun? Tamam. Bir şeyler olacak ama ne olacak bilmiyorum. Sanırım ele geçirdik bayrağı. Ya her an etraftan birileri gelecekmiş gibi. Tamam. Evet bunu ele geçirdim. 22K paramız oldu. Oha çok iyi. Şimdi buradan gitmeliyiz. Ama birileri çıkarsa kimse yok değil mi? Yeni bir yere gitmeliyiz dostlarım. Yeni bir yere gitmeliyiz. Bu şeyden bayağı çok para kazanıyoruz. Ve iyice akşam oldu. Akşam olması bizim için çok riskli. Etrafta bizi gözleyen birileri olabilir. Nereden gideceğiz? Yolu da bilmiyoruz. Her an suya düşebiliriz. Aa, dostum, dostum suya düşmek istiyorum. Orada birisi mi var? Ya dostum sen kimsin? Aa, tamam değil misin? Yeni insanların yerleri lazım ve yakalama noktası lazım. Dostlarım işte burada birileri var ve burası çok gelişmiş bir yere benzemiyor. Ya golf diye birisi tekrardan oraya ele geçirmiş. Oha 116K paramız oldu. <laughs> Aa, bir dakika bir dakika, kim dostum? Dur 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 dur, kaç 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 kaç. Şu an kaçmalıyız. Geri geleceğiz, merak etme, geri geleceğiz. Hop. Tamam şimdi. Şimdi ne kadar uzakta bilmiyorum. Ama akşam olduğu için göremiyoruz etrafı. Şimdi seni bulduğumuzda avlayacağız. Neredesin? Kim ateş etti bizi az önce?
Mermimizi değiştirmemiz lazım. Neredesin dostum? Neredesin? Sanırım bizim yerimize girmiş olabilir. Belki de bizi öldürmeye gelmiş olabilir. Bilmiyorum. Dostlarım burada birisi var. Bize doğru geliyor. Dostum, ölmesin. Oha, <laughs> resmen kaçtı. Dostum, savaşmayacak mısın? Geri dönecek kesin, kesin geri dönebilir veya uzaktan bize ateş edecek. Kaçmalıyız. Şu an kaçmalıyız. Kaçmalıyız, kaçmalıyız. Tamam, tamam, şimdi güvenli, güvenli. Hadi, hadi dostum, dostum. O, çok az canın gitti. Hatta neredeyse gitmedi bile. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. İn aşağı, in aşağı. <laughs> Dur, dur. Aa, işte. İşte bu, işte bu. Hazır <laughs> mısın dostum? <laughs> Diyecektim ve tabancamıza pat diye vuracaktım. Ama maalesef öldün. İşte buydu. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Buna binebiliyor muyuz? Adamın arabasına binebiliyoruz sanırım. <laughs> Arabasını da ele geçirdik. Aa, adam arabayı geri spamladı, olamaz. Bizim arabamız da çok geride kaldı. Onun arabasına gidecektim ama gidemedim. Kesin geri gelecek. Bak bir araba geliyor. Ya, <laughs> sakin ol, tamam. Az önce bir yanlış anlaşılma oldu sanırım beyefendi. Aa, dur, dur, mermimiz yokmuş. Keşke mermiyi değiştirseydik. Ya saymaz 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 bu. Dostum dur dur dur, sakin ol. Zınk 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 efektimizle. Zınk gücümüzle. Seni vuracağız. Hazır mısın savaşa dostum? Aa, çok, çok canım var, çok canım var. <laughs> Ya çok canım var. Dostlarım öldüğümüz zaman tüm silahımız ve zırhımız da gidiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Şu an 167K paramız var. Ve eğer bu videoya 50 like gelirse tekrardan ikinci bölümünü çekeriz. Çünkü çok heyecanlı ve çok gerçekçi bir oyun. Neyse o zaman dostlarım, diğer videolarda görüşmek üzere.